Kocaeli Valiliği genişletilmiş İl Güvenlik, Asayiş ve Koordinasyon Toplantısı Kocaeli Valilik Binası Karamürsel Alp Toplantı Salonu'nda gerçekleşti. Toplantıya Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Vali Yardımcısı Nuri Özder, İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Murat Bozkurt, İzmit Orman İşletme Müdürü Esra Karali ve diğer protokol üyeleri katılım sağladı. Vali Aktaş, Temmuz ayı içerisinde ulusal anlamda da ülke gündeminde bulunan orman yangınları ile mücadele konusunda yoğun bir mesai harcamış olduk dedi ve bu konu açılmışken vatandaşlarımızdan özellikle yasaklı orman alanlarına girmemeleri ve tedbirli olmaları konusunda uyarılarda bulundu.
Temmuz ayı içerisinde e, ulusal anlamda da e, ülke gündeminde bulunan orman yangınlarıyla e, mücadele konusunda yoğun bir mesai e, harcanmış oldu. E, bu arada Eskişehir ilimizde meydana gelen orman yangında e, şehit olan kahraman ormancıları da ve akut görevlilerini de rahmetle anıyorum bu vesileyle. İlimizde de geçmiş yılların e, alışılmışın dışında bu süreç içerisinde e, üç tane önemli diyebileceğimiz yangın meydana gelmiş oldu. Bu yangına da e, Orman Teşkilatı ile beraber Büyükşehirimizin itfaiyesi, yerel yönetimler, özel sektörün katkılarıyla e, Deniz Kuvvetlerimizin helikopteri, Orman Genel Müdürlüğümüzün helikopterleri, e, havadan ve karadan müdahaleyle tüm kurumlarımızın işbirliğiyle yangınlar büyümeden e, kontrol altına alınmış ve söndürülmüştür. Bu e, konu açılmışken vatandaşlarımızdan özellikle istirhamımız e, yasaklı orman alanlarına girmemeleri, ormanlarda herhangi bir ateş yakmamaları, e, gerek çiftçilik faaliyetlerinde, gerek bahçe faaliyetlerinde, gerekse diğer konularda yangına sebebiyet verecek nokta e, konularda özellikle hassasiyet e, talep ediyoruz, istirham ediyoruz.
Genişletilmiş İl Güvenlik, Asayiş ve Koordinasyon Toplantısı kapsamında Temmuz ayında suçluların cezalarını çekmeleri ve hayatın işleyişi içerisinde yeni bir suç işlemesini önlemek, bunların infaz kurumlarına teslim edilmesi gerçekten büyük önem arz etmektedir ifadelerini kullandı.
E, suçluların cezalarını çekmeleri ve e, hayat e, normal e, Hayatın işleyişi içinde yeni bir suç işlemelerini önlemek, bunların infaz kurumlarına teslim edilmesi gerçekten büyük önem arz etmekte. Birçok olayda da duyduğum, duyduğumuz üzere işte cinayet olayı meydana geliyor. Sabıkasına veya diğer şeyine baktığımız zaman kişinin bazen birkaç suçtan arandığını görüyoruz. Bu anlamda da arkadaşlarımız bu kişilerin yeni suç işlemesini önlemek, sokakta aramızda dolaşmalarını önlemek, hak ettikleri cezayı çekmeleri için yoğun gayret sarf ediyorlar.
Terörle mücadele kapsamında on iki kişi gözaltına alındı. Uyuşturucuyla mücadelede elli beş kişi tutuklandı. Siber suçlarla ilgili seksen üç kişiye işlem yapıldı. Organize suçlarla mücadelede biri yerel, biri ulusal çapta olmak üzere iki suç örgütü çökertildi. Mobil göç noktaları arttırılarak dört yüz yirmi iki düzensiz göçmen tespit edildi. altısı tutuklandı. altısı adli kontrolle serbest bırakıldı. dört yüz on altı kişi sınır dışı edildiğini belirtti.
Ve Jandarma Komutanımız tüm terör örgütleriyle mücadelesinde gerek P K K, K C K gerek FETÖ, DAEŞ terör örgütüyle şehir operasyonlarında yapılan işlemler sonucunda on iki kişi gözaltına alınmış. İl Emniyet Müdürlüğümüz hem de Jandarma Komutanlığımız hem uyuşturucu imal ve ticaretini yapanlar hem de kullanıcılarla ilgili çalışmalarını e, aralıksız olarak sürdürmektedirler. Temmuz ayında yapılan çalışmalarla yine çeşitli miktarlarda narkotik madde ele geçirilmiş. Bu operasyonlarla da e, toplamda elli beş kişi tutuklanarak gençlerimizin, vatandaşlarımızın bu kişilerin zehirlemesine, bu e, uyuşturucu imal ve ticaretini yapmasının önüne geçilmiş. Bunlar siber devriyelerle e, tespit ettiği seksen üç suç unsuru olan hesapla ilgili e, işlem gerçekleştirilmiştir.